Efendim hoş geldiniz CNN Türk ekranlarına. Ben Kaan Temeltaş ve gün ortasıyla karşınızdayız. İsrail Gazze ile yetinmedi ve Lübnan saldırılarını yoğunlaştırdı. Şimdi İsrail ordusu dün gece saatlerinde Suriye'yi de vurduğu iddia edildi. Peki İsrail'in nihai amacı ne? Konuklarımız olacak, konuşacağız. Gün ortasında mercek altına alacağız bütün gelişmeleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yaptığı açıklamalar söz konusu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kullandığı ifadeler. Özellikle Netanyahu da Hitler gibi durdurulmalı ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Peki bu ne anlama geliyor, konuşacağız. Şimdi ekranın bir tarafında Lübnan, diğer tarafındaysa şu anda görüyorsunuz işte birazdan gelecek görüntü. Bir tarafında Lübnan, diğer tarafındaysa İsrail'den görüntüler gelecek. Canlı görüntülerle bu savaşı, bu saldırıları sizlerle paylaşacağız. Konuklarımızla birlikte gün ortasında değerlendireceğiz. Şimdi Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Kaan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şöyle başlamak istiyorum. Bu görüntülere alışığız maalesef bölgeden. Mesela kamera hareket etti şu anda canlı bir şekilde farklı farklı noktalara belirli aralıklarla gidiyor o kamera. Eğer şayet ki bir saldırı olduysa ya da şayet ki bir yerde bir gerilim söz konusu ise ekranlara burada gelen görüntülerse İsrail'den mermi düşen yer Sahet diye okunuyor. Dün saldırının gerçekleştiği nokta. Gerilim çok sıcak ama nereye doğru gidiyor size sormak istiyorum.
Evet Kaan Bey, öncelikle biraz önce vermiş olduğunuz o görüntüdeki coğrafyayı bir kısa değerlendirmek lazım. Yani bu Gazze coğrafyasına göre oldukça farklı olduğunu görüyoruz. Bakınız dağlık, engebelik, bazı yerlerde de ağaçların oldukça yoğun olduğu gözüküyor. Yani bu şimdi savaşın nereye doğru gittiğini anlatırken İsrail'in de karşılaşabileceği zorlukları da belirtmek gerekiyor. Yani her tarafı tecrit edilmiş bir Gazze coğrafyasından Hizbullah cephesine geldiğimizde Hizbullah'ın cephe gerisine takviye alabilecek bir cephe olduğunu ve bu cephenin de özellikle arazi bakımından da oldukça da güneye göre zorlu olduğunu da belirtmek gerekiyor. Şimdi bu savaş dün akşam İsrail'in Suriye'nin Tartus limanını, kentini vurmaya çalışması ve ardından Suriye'deki bazı toprakları da bombardımana tutması savaşın daha da ileri doğru, yani sadece Hizbullah değil Suriye'de kapsayacak şekilde genişleyeceğini gösteriyor. Bununla ilgili olarak 2 gün önce Avrupa Birliği Genişlemeden Sorumlu Başkan Yardımcısı Borrell'in yapmış olduğu açıklama şöyleydi. Topyekün bir savaşa doğru gidiyoruz şeklindeki açıklaması çok önemliydi. Yani bugün Avrupa Birliği'ndeki önemli bir isim, komisyondaki önemli bir isim bu şekildeki açıklaması bazı bilgilere vakıf olarak bu açıklamayı yaptığını düşünürsek o zaman İsrail'in de niyet ve maksadını bildiğini ve buna göre hareket ettiğini söylemek mümkün. Şimdi burada İsrail önce kendisine tehdit olarak belirlediği Hizbullah'ı etkisiz hale getirerek saf dışı bırakarak, ki bunu istiyor. Ardından da yine kendisine tehdit olarak değerlendirdiği Suriye'deki İran milislerinin orada olduğunu, Suriye'nin Hizbullah'a destek verdiğini, bir kısım unsurların orada olduğunu düşündüğünden üçüncü bir cephe olarak da Suriye'yi açacağını tahmin edebiliyoruz.
Şimdi akademisyen Doktor Barın Kayaoğlu da hattımızda çevrim içi olarak yayınımıza katkı sunacak. Barın Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Kaan Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Ali Fuat hocamıza da selamlar.
Çok teşekkürler. Şöyle ki dün sizinle konuştuğumuzda hocam aslında biraz daha farklı bir konu ki ona da değineceğiz şüphesiz ki. Ama yaklaşık bir yarım saat önce, 45 dakika önce İsrail tarafından gelen bir son dakika açıklaması oldu bültenimize girmeden. Ve İsrail'de geniş çaplı Lübnan'ın güneyine saldırıları başlattığını ifade etti. De bu tabii çok da şaşırılan bir durum değil çünkü sahada zaten vardı. Ama İsrail'den bir son dakika açıklaması olarak yansıdı. Bu konuyla ilgili bir değerlendirme almak isterim sizden öncelikle. Sonra diğer konuları da şüphesiz değineceğiz.
Bir açıkçası birkaç burada nokta var. Bunlardan belki de en önemlisi aslında İsrail'in iç politikası ve Benjamin Netanyahu, Başbakan Benjamin Netanyahu'nun tercihleriyle ilgili. Biliyorsunuz 7 Ekim saldırısından sonra Netanyahu bariz bir şekilde bu savaşın kapsamını genişletmek için elinden geleni yaptı. Her ne kadar İsrail'in müesses nizamını bu savaşın kapsamının genişlemesi gibi bir önceliği olmasa da Netanyahu kendi siyasi sayıklarından, ihtiyaçlarından dolayı işte gerek Şam'da İran diplomatik misyonunu vurmak olsun, gerek işte Tahran'da İsmail Haniye'nin suikaste kurban gitmesi olsun, savaşa özellikle Hizbullah ve İran'ı bu savaşın içine sokmak noktasında bir irade gösterdiğini görüyoruz. Burada tabii sadece ve sadece bir takım sinik, şüpheci amaçlar değil, gerçek bir siyasetçinin de amaçları doğrultusunda da hareket ettiğini görebiliriz Netanyahu'nun. Burada en önemli şeylerden biri 7 Ekim saldırılarından sonra İsrail'in kuzeyinin daha da güvensiz hale gelmesi ve oradan 60 ila 80 bin İsrail'in sınırda yaşayan, Lübnan sınırında yaşayan 60 ila 80 bin İsrail'in ülkenin daha güney kesimlerine taşınması oldu. Neredeyse bir senedir bu insanlar evlerinden, barklarından uzak ve rica ederim.
Oo, özür diliyorum, durduruyorum, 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 durduruyorum. Şu anda bir saldırı yansıdı. Hemen şuraya gösterebilirsek.
Evet.
Benim de canlı yayında çok da yani direkt yerleşim yerlerinin olduğu bir noktaya, hedefe.
Evet. Hedefe yönelik yani
Özür diliyorum Barın Hocam, döneceğim size ama bu görüntüleri de göstermemiz gerekiyor.
Rica ederim.
Çünkü kameraman da orada bulunan kameraman da hemen bu noktaya
yerleşim yeri muhtemelen Kaan Bey orada bir Hizbullah lideri ya da komutanın ya da oradaki bir evet muhtemelen de bir silah mühimmat deposunu da vurmuş olabilir ama yerleşim yeri olduğu için de genellikle Hizbullah'ın üst düzey yetkilerinin bir tanesinin, birisinin ya da birkaçının bulunduğu yeri vurmuş olabilir.
yani canlı bir şekilde görüntüledik, getirdik ekranlara. Barın Bey, size bırakayım sözü ama bu görüntüler üzerinden.
Tabii şu ana kadar ikincil patlama olmaması bende cephanelik konusunda şey yapıyor.
Canlı yayında İsrail'in saldırısını getirdik ekranlara.
Belki daha küçük bir cephanelik, bir mühimmat deposu veya bir atış sahasıydı. Yer altında kurulmuş bir atış sahasıydı belki fazla içinde şey olmayan. Ama Ali Fuat hocamızın da dediği gibi bir Hizbullah liderine veya orada bir takım militanların olduğu bir noktayı da vurmuş olmaları açıkçası ben daha olası görüyorum. Aslında biliyorsunuz bu geçen hafta Salı ve Çarşamba günü yapılan bu çağrı cihazı ve telsiz saldırılarından, telsizlere Hizbullah unsurlarının kullandığı telsiz saldırılarından sonraki asıl Perşembe akşamı aslında ilk büyük hava saldırıları başlamıştı. Cuma arttı. Ve o günden bugüne de işte yüzlerce Lübnanlı ve maalesef hayatını kaybetti. Ve 2000'den de fazla, en son dün akşam baktığımda 2000'den fazla da insan yaralanmıştı. Maalesef bunun devam edeceğini görüyoruz. Çünkü şeye girmeden önce, bu görüntüyü yorumlamaya başlamadan önce dediğim gibi Netanyahu'nun farklı farklı birbiriyle kısmen de çelişen amaçları var. Dediğim gibi biri savaşın kapsamını genişletmek, o savaşın kapsamı uyarınca Hamas'ı tamamen yok etme iddiasındalar. Bunu yapamadıklarını görüyoruz. Yapmaları da zaten siyaseten askeri açıdan mümkün değil. Bir diğer siyasi önceliği Netanyahu'nun İran'ı, Hizbullah'ı bu savaşın içine çekmek ki eğer onlar savaşa dahil olursa Amerika'yı bu daha geniş kapsamlı, daha topyekün savaşa Netanyahu'nun çekme amacı var. Ama bütün bunları neden yapıyor? Çok daha basit bir amacı var. İzleyenlerimiz bilir ama hatırlatmakta fayda var.
Tabii.
Netanyahu'nun geçmişten gelen yolsuzluk, çok ciddi yolsuzluk dosyaları var ve kendisinin iddia ettiğinin aksine bu dosyalar şey yapılmadı. Herhangi bir şekilde beraat etmedi. Soruşturmalar devam ediyor. Sanırım Aralık ayında mahkeme karşısına çıkacak Netanyahu.
Bu açıdan baktığınızda biraz daha geçmişi de değerlendirdiğinizde çok Netanyahu ile ilgili çok daha ilginç ve çok daha farklı görüşler ortaya çıkmıyor mu Sayın Kayaoğlu?
Bu kendisi açısından siyaseten bir problem.
Bütün bu sürecin, bu kadar insanın ölmesinin, bu kadar insanın burada özellikle bu son bir yıllık, 1,5 yıllık süre zarfından bahsediyorum. Ölümünün nedeninin Netanyahu'nun acaba siyasi kariyeri mi sorusu zaten soruluyor da ben bir de bu bilgi ışığında size tekrar sormak isterim.
Kaan Bey, psikolog değilim, psikiyatr değilim ama yani Benjamin Netanyahu ile ilgili bir oturup bir psikolojik profil çıkarsak çok daha ilginç şeyler çıkar. Son 5 sene 10 seneye değil, 1990'lara ilk başbakanlığına, Kudüs'te küçük Harhoma diye bir kentsel dönüşüm planı uğruna bütün Oslo sürecini bilerek isteyerek çöpe atmasına, 1976 Entebbe baskınında işte bir takım sanırım bir Air France uçağıydı.
Orada hem Yahudilerin hem İsrail vatandaşlarının olduğu bir uçağı Uganda'ya kaçırıyor Filistinli militanlar. İsrailli komandolar orada şey yapıyor, işte alanı basıyor. Birkaç filmi de var bunun. Orada ölen askerlerin başındaki komutan Netanyahu'nun abisi Yoni Netanyahu, Yonatan Netanyahu ve onun üzerinden senelerce Netanyahu kendisi için bir siyasi sembol oluşturdu. İşte ben abimin kardeşiyim falan. İsrail siyasetinde de ilk yükselmesinin şeylerinden biri buydu.
Peki.
Abisi adına enstitü kurması vesaire. Yani bunu daha da geriye götürebiliriz. Sorunuz çok iyi ama basit bir cevabı olmadığını söylemeye çalışıyorum.
Şüphesiz ki. Biraz önceki saldırıda sizce neresi vuruldu? Yani burada İsrail neden o noktayı vurdu?
Şimdi Kaan Bey, bu patlamada çıkan dumanlara baktığımızda eğer burası, yani iki ihtimalden bahsetmiştim. Bir tanesi mühimmat ya da silah deposu olabilir ya da buradaki liderleri üzerinde liderlerin etkisiz hale getirmek için, komuta kademesindeki komutanların etkisiz hale getirmek için yapılmış olabilir diye hedef almış, istihbarat almış olduğu bir hedefte. Dumanlara baktığımızda bunun patlamayla birlikte bir kara bulutların olmadığını gördük. Dolayısıyla burada bir mühimmat deposu olmadığını anlayabiliriz. Çünkü eğer mühimmat deposu olsaydı o patlamayla birlikte oradaki mühimmatların da patlaması anlamına gelecekti.
Daha büyük bir patlama görürdük şüphesiz.
Daha büyük patlama olur ve oradaki bulut yoğunluğu içerisinde onun biraz daha renginin koyu olabileceği, karar bir bulut ortaya çıkabileceğini belirtmek gerekiyor. Burada sadece o patlamayla beraber bir toz bulutunun kalktı ve daha açık renkli olması bize onun bir ev, bir bölgede bir tabii kişiye yönelik bir saldırı olduğunu gösteriyor.
Bir kişi özelinde mi?
Yani mühimmat ya da bir silah mevzi falan değil ama tamamen yerleşim yeri olması kişiye yönelik bir saldırı olarak değerlendirmek gerekiyor. Şimdi tabii İsrail'in bu tür saldırıları önemli. Hizbullah üzerinde psikolojik etki yaratmak, komuta kademesini etkisiz hale getirerek Hizbullah üyeleri üzerinde bir psikolojik etki yaratmayı da hedefliyor. Bunu da belirtmek lazım. Bu da bir savaşın stratejisi, yani bu çatışmanın stratejisi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bu gibi örgütlerde, yapılarda çok güçlü bağlar olsa bile, komuta kademesindeki lider kadrosundaki isimlerin etkisiz hale getirmesi daha alt kadrolarda olumsuz bir etki yaratacaktır. Şimdi Netanyahu'nun biraz önce Sayın Hocama da sorduğunuz gibi Netanyahu'nun savaş suçları ile ilgili yapmış olduğu soykırımla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmalardan önce, dün önceki gün Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcısı Keriman'ın kabulü çok önemli Kaan Bey. Şimdi neden onu önemsiyoruz? Bakınız, Keriman geçtiğimiz aylarda Netanyahu'nun bu savaş suçları ile ilgili, soykırımla ilgili Tutuklanmasına dair teklifte bulunmuştu. Gözaltına alınmasına dair, yakalanmasına dair ve ardından da Netanyahu'nun savcıyı tehdit ettiğini görüyoruz. Bu çok önemliydi. Yani şimdi savcı hukuk diliyle konuşuyor. Elinde başka bir mekanizma yok, başka bir güç yok hukuk gücünün dışında. Ama Netanyahu'nun bir başbakan olarak elindeki o işte istihbarat gücü, diğer güvenlik güçleri ya da kendisinin emri altında olduğu savunma bakanlığı gibi, silahlı kuvvetler gibi bu şekilde silah ve güç, silahlı güç kullanabilen yapıları emir komuta etmesi açısından Netanyahu'nun tehdidi de oldukça vahim bir tehditti. İşte Sayın Cumhurbaşkanı Keriman'ı kabul ederek Türkiye'nin hukuka uygun hareket ettiğini, hukukun arkasında olduğunu, hukuki işte hususlara ve süreçlere verdiği desteği de göstermiş oldu. Aslında burada da İsrail Başbakanı'nın sen şiddetle hareket ediyorsun, şiddeti benimsiyorsun. Biz hukuk diliyle konuşuyoruz. Hukuk diliyle konuşan savcının yanındayız mesajı vermesi açısından da Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Uluslararası Adalet Divanı'nda zımnen ya da işte sarih olarak da diyelim, sarih olarak, zımnen değil de sarih olarak verilen bir destek manasına da gelebilir.
Şöyle çok kısa Barın Bey bir değerlendirme almak istiyorum sizden. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar üzerinden soracağım. Sonrasında bir haritamız olacak. O harita üzerinden daha detaylı konuşacağız şüphesiz ki. Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki Netanyahu'nun Hitler gibi durdurulması gerektiğini ifade etti. Bu önemli bir açıklamaydı ama bunun dışında sık sık bir tehlikeye dikkat çekiyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan. 20 Eylül'de devletimizi lime lime etmek isteyenler bizden rahatsız oluyorlar. Vaat edilmiş topraklar hayali kuranlar bizden rahatsız oluyorlar demişti. Nedir bu arz-ı mevut? Türkçe'de vaat edilmiş topraklar. Bir tarihçi olarak, tarihçi kimliğinize soracağım aslında bu soruyu. Nedir bu vaat edilmiş topraklar İsrail açısından?
Yani bunlar aslında ta Peygamber Hazreti Musa zamanına gidiyor Kaan Bey. Milattan önce yaklaşık 1000 ila işte 1500 yıl arasında bir noktada Mısır'da baskı altında tutulan, köle olarak kullanılan Yahudi halkının işte zulme uğraması ve oradan çıkmasının eski ahitte anlatıldığı Exodus cüzünde anlatıldığı hikaye aslında geri gidiyor işte. Eğer oradaki hikayede Allah Hazreti Musa'ya, İsrailoğullarına Hazreti Musa üzerinden eğer işte bana uyarsanız, Allah'ı unutmazsanız vesaire, bu Kur'an'da da geçer.
Size bu toprakları vaat ediyorum. İşte 40 sene Sina çölünde gezdikleri şeklinde anlatılır. Daha sonra işte aşağı yukarı bugünkü Filistin ve İsrail topraklarına daha sonra milattan önce 500 yılına kadar devam edecek olan çeşitli İsrailli beylikler, krallıklar vesaire kuruluyor. Ondan sonra işte orada Kudüs'te bugün Kudüs dediğimiz o Harem-i Şerif'in olduğu bölgeye birinci tapınak kuruluyor. Sonra bu Babiller tarafından yıkılıyor. Daha sonra İmparator İran şeyi geliyor.
Şunu sormak istiyorum. Araya gireceğim. Şunu sormak istiyorum. Geldi çünkü o harita.
Rica ederim.
Neresi o vaat edilmiş topraklar diye hep soruyoruz ya. Bir bakalım isterseniz.
İşte o kısım tartışmalı. Yani bir coğrafya hani ben tabii yani mesela burada iki nehrin arasında şey yapar.
Tartışmalı, tamam.
Hatta söylene gelen İsrail bayrağındaki o iki şeridin Davut Yıldızı'nın üzerindeki şeridin aslında Fırat ve Nil nehirlerini temsil ettiği, dolayısıyla bu vaat edilmiş toprakların o ikisinin arasında olduğu söylene gelir.
Hı hı.
İncil'de de buna yakın işte bir takım ifadeler de var. Ama çoğunlukla bu,
Çok tehlikeli bir görsel değil mi ama şu an gördüğümüz bu görsel Barın Bey?
ya bunu tartışmanın bile anlamı yok. Hani İkinci Dünya Savaşı diye şey yaptık, Hitler dedik. Sınırların zorla değiştirilmesi, güç, silah zoruyla değiştirilmesinin, devlet yok edilmesinin tarihte nelere mal olduğunun sayısız örnekleri var maalesef ve bu hala devam ediyor. En bariz şekilde Gazze'de ve korkarım ki Lübnan'da artarak devam ediyor. Bu son derece tehlikeli bir harita ve 3. Dünya Savaşı'na bile götürebilecek bir amaç bu. Ha, şunu diyebiliriz. İsrail'deki aklı selim insanlar buna ne kadar inanıyor o tartışmalı. Ama Netanyahu ve yanındaki Smotrich, efendim Ben Gvir gibi psikolojik sağlıkları tamamen tartışılır insanlar buna inanmıyor diyemeyiz açıkçası. Ve maalesef şu an bu insanlar İsrail sistemi içinde oldukça kudretli.
Peki. Ali Fuat Bey, Ali Fuat Hocam. Burada Türkiye'de var. Vaat edilmiş topraklarda. Yani İsrail hükümeti ya da işte orada buna inanan isimler aslında bir yerde Türkiye'nin güneydoğusunu da ve o sınırı da kendilerine vaat edilmiş görüyorlar. Bu şekilde düşünüyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bir açıklama vardı. Önceden yaptığı bir açıklamaydı bu. Ülkemizin güneydoğu sınırında bir teröristan kurmaya çalışanlara izin vermeyeceğiz şeklinde. Bu açıklamayı bir noktada tutalım, hatırlayalım. Diğer noktadan baktığımızda Türkiye'yi de içine alan, ülkemizi de içine alan, İran'ın batısını neredeyse bütün batı şeridi, hatta neredeyse değil, bütün batı şeridini içine alan, Irak'ı tamamıyla içine alan, Ürdün'ü tamamıyla içine alan, Suudi Arabistan'ın kuzeyini içine alan, Mısır, Sina Yarımadası'nı alan böyle bir haritadan, Lübnan'ı tamamıyla içine alan böyle bir haritadan bahsediyoruz. Ve bu tehlike nereye doğru gidiyor? Yani bir manşet attık biz. Önce Gazze, Lübnan, Suriye. Peki sıradaki kim?
Evet Kaan Bey, şimdi sizin sorunuza ben Sayın Cumhurbaşkanımızın Ocak ayında teröristan kavramını, kelimesini ilk kullandığı günden başlayarak cevap vermeyi düşünüyorum. Siz ona değindiniz. Şimdi İsrail'in bu vaat edilmiş toprakların sınırı belki de ilk yazılan yerde kitaplarında farklı şekilde adlandırılmış olsa da günümüz İsrail siyasetçileri tarafından hedefler, bana göre hedefler büyütülerek bugünkü sizin işte haritada vermiş olduğunuz yer bu sınırlara kadar kendilerine bu toprakları hedef olarak belirliyorlar. Şimdi ben her zaman için şunu söyledim. Türkiye'nin, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın teröristan kelimesini kullanması boşa değil. Bazı devletin elinde istihbari bilgiler olduğunu ve buna göre işte bu kavramı kullandığını kabul etmek gerekiyor ki son dönemdeki o bölgedeki PKK'nın devletleşme aşamasına geçmesi, işte seçim yapmaya kalkması, anayasayı, sözde anayasayı kabul etme çalışmaları, bununla ilgili attığı adımlar PKK'nın iç egemenlik ve dış egemenliği sağlayarak bir adım attığını da gösteriyor.
Arkadaşlarımız şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklamasını bu minvalde yaptığı bir açıklamayı hazırlamışlar. İzleyebilir miyiz? Hemen izleyelim, üstüne konuşalım. Getirelim ekrana.
İsrail yönetimi temel insan haklarını hiçe sayarak bir millete, bir halka karşı etnik temizlik, apaçık bir soykırım uygulamakta, topraklarını adım adım işgal etmektedir. Bundan 70 sene önce nasıl Hitler insanlığın ittifakıyla durdurulmuşsa, Netanyahu ve cinayet şebekesi de insanlığın ittifakıyla durdurulmalıdır. Genel Kurul'un 1950 tarihli Barış için Birlik kararında mevcut olduğu gibi kuvvet kullanma tavsiyesinde bulunma yetkisinin bu süreçte mutlaka değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Şimdi ilk benzetmeyi burada yapmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
15 Kasım 2023.
15 Kasım 2023 Hitler benzetmesini burada yapmıştı. Güçlü olmazsak burada yaşatmazlar ifade, tabii bu açıklamada değil ama öyle bir ifadesi de söz konusu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişten gelen, hatta en çok konuşulan barış istiyorsanız savaşa hazır olmanız gerekir, bu ifadeler.
Dünya.
Bugün baktığımızda gördüğümüz süreçte de çok da farklı bir şey görmüyoruz sanıyorum, değil mi Ali Fuat Bey? Çok kısa bir değerlendirme alacağım, ardından Barın Bey'le devam edeceğim.
Evet şimdi, evet Kaan Bey, bakınız burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamaları bir tehdidi gösteriyor.
Sürem kısaldığı için.
Yani Amerika'nın İsrail üzerinden oynadığı, izlediği politikayı Bir diğer unsurun da, bir diğer ayağında PKK olduğunu gösteriyor. PKK terör örgütü vasıtasıyla bölgedeki politikaların dizayn ettiğini gösteriyor. Bu da Türkiye'yi tehdit ediyor. PKK'ya desteklenmesi, bölgedeki bu süreçten güçlenerek çıkması demek Türkiye'nin bekasına yönelik tehdit demektir. Onun için de özellikle bölgedeki her taraf, hatta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu konuşmada da etrafımızdaki gelişen o tehditlere karşı olan bir ülkenin lideri olarak yaptığım konuşma demişti. Bölgedeki gelişmelerde Türkiye'nin çevrelendiğini görüyoruz. Onun için de özellikle savunma sanayinde güçlü bir Türkiye'nin olması gerekiyor.
Peki.
Bununla birlikte iç cephede de, yani özellikle ülke içinde de birlik beraberliği sağlayacak adımların da atılması gerekiyor diyebilirim.
Peki, çok kısa bir değerlendirme de son olarak Barın Bey sizden almak isterim. Bir yandan canlı görüntüler, bir yandan vaat edilmiş topraklar ve bir yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün de yaptığı açıklamalar, yaptığı benzetmeler ve dünyada uyandırdığı yankı.
Ben açıkçası Kaan Bey, evet bu bir Ali Fuat hocamıza bunun beka sorunu olduğu konusunda katılıyorum. Buradaki asıl risk şu, yani gelip de orada bir teröristten kalkıp Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı Türkiye Cumhuriyeti'ni yok edecek durumda değil. Ama şöyle bir şey var. Aynen 1974'te Kıbrıs'ta olduğu gibi oradaki bir takım hareketleri durdurmamızın bedelini daha sonra bize ödetme niyeti olduğundan ben endişe ediyorum. Çünkü düşünürseniz bizim toplam 4,5 günde Kıbrıs'ın %37'sini Yunanistan'ı desteklediği faşist juntadan kurtardı. Birinci ve ikinci harekatın toplamı. Suriye'de de birkaç haftada karşımıza kim çıkarsa çıksın işi bitiririz. Ama ondan sonra bir takım kudretli devletlerin bize ödeteceği bedelin ne olacağını açıkçası düşünmemiz lazım. Benim şu an aklımdan geçen soru baloncukları bu minvalde diyeyim. Daha da detayına girmek istemiyorum. Haklı siz de hak verirsiniz bana.
Yok tabii. Şöyle son olarak yayınımızı kapatacağız. Bir nokta daha vuruldu canlı yayında. Yayını kapatmadan önce bir nokta daha vuruldu. Bir tam ekran görelim, sonrasında da yayınımızı kapatalım. İsrail Lübnan'a saldırmaya devam ediyor. Açıklama yapmıştı geçtiğimiz yaklaşık yarım saat önce İsrail. Buraya da geldi, evet, İsrail ve geniş çaplı saldırıları başlattık ifadesinde bulunmuştu. Biraz daha ağaçlık bir alana yönelik sanıyorum bu.
Bu yerleşim yeri olmadığı için, evet, yerleşim yeri değil, muhtemelen bir
Çok kısa olsun ama lütfen, evet. Hedef de şaşırmış olabilir.
füze rampasının, hayır, füze rampasının olduğu bir mevzi olabilir.
Evet. Peki, çok teşekkürler Ali Fuat Hocam, çok teşekkürler Barın Hocam aktardığınız bilgiler ve önemli değerlendirmeleriniz için. Bölgeden bu sıcak görüntüler gelirken şunu da hatırlatalım. Birincisi bu füze, yani bu görüntü bir yerleşim yerinden değil, ormanlık bir alanda olduğunu ifade edebiliriz.
Hizbullah.
Buyurun.
Hizbullah mevzi olabilir.
Hizbullah mevzi, evet Hizbullah mevzi. Ya çünkü bu şekilde Mesela şöyle söyleyeyim hocam. Kapatacağız dedik ama şunu da, yani bunu da anlatmadan olmaz, söylememiz de gerekiyor. Muhabir arkadaşlarımız bölgeye gittiğinde zaman zaman bize bazı görüntüler gösteriyorlardı. Yayında gösteriyorlardı. Ve o görüntülerde biz mesela şunu çok görüyorduk. Hizbullah mevzileri, yerleşim alanı olmayan, daha ormanlık alan, ağaçların olduğu yerler, buralar vuruluyordu daha çok İsrail tarafından. Bu tamam ama bir önceki saldırı ve önceki saldırılar, Beyrut'un kuzeyi, Beyrut'un güneyi pardon ya da Lübnan'ın güneyi, bu çok tehlikeli bir yere gitmiyor mu artık?
Kesinlikle. Bakınız orada sözde Hizbullah'ın komuta kademesine yönelik saldırı yaptım diyor ama komuta kademesinin bulunduğu yerleşim yerlerinde sivil vatandaşların yaşadığını unutmamak lazım. Dolayısıyla fütursuzca hiçbir hedefi net olarak belirlemeyip yaptığı saldırılarda çocuk, kadın, bütün siviller de hayatını kaybetmektedir ve bu da yayılarak gidiyor. Gazze'de almış olduğu cesaret, yapmış olduğu soykırımdan dolayı elde etmiş olduğu cesaret Lübnan'da da devam ediyor diyebiliriz.
Peki, çok teşekkürler Ali Fuat Hocam, çok teşekkürler Barın Hocam aktardığınız bilgiler için. Bu görüntüler ışığında şunu da hatırlatalım, biz takipteyiz. Yeni bir görüntü, yeni bir saldırı veya yeni bir gelişme olduğu takdirde hemen o noktaya döneceğiz ve en canlı görüntüleri, en sıcak görüntüleri.